Geldiniz Tolga Hocam. Ee, konuklarımız size hoş geldiniz. Şimdi ben öncelikle e, Tolga Hocamız hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Daha sonra e, kendisine sözü bırakacağım. E, şimdi Tolga Hocamız e, Galatasaray Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler Bölümünde doktor öğretim üyesi olarak görev yapıyor. Kendisi aynı zamanda yine Galatasaray Üniversitesi'nde e, Stratejik Araştırmalar Merkezi Başkanlığı'nı da e, sürdürüyor. E, Saint Benoît Lisesi'nden, Fransız Lisesi'nden mezun. Daha sonra İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde e, eğitim görüyor ve daha sonra e, Galatasaray Üniversitesi'nde yüksek e, Uluslararası İlişkiler Yüksek Lisansı e, yapıyor kendisi. Ardından da Avrupa Komisyonu'nun Jean Monnet Burs Programı çerçevesinde eğitimine Fransa'da devam ediyor. E, Panthéon-Assas Üniversitesi'ndeki Uluslararası İlişkiler Yüksek Lisansı'nın ardından doktorasını da yine Fransa'da e, sürdürmüş hocamız ve Grenoble Alp Üniversitesi'nde Türkiye-Çin ilişkileri üzerine doktora tezini yazıyor ve doktor unvanını e, hak kazanıyor. E, kendisi uluslararası güvenlik, strateji, diplomasi tarihi, Orta Doğu ve Asya Pasifik üzerine çalışmalarını sürdürüyor. E, kendisinin Türkiye ve Çin, Avrasya'da yeni bir yakınlaşma mı? Kültepe tabletlerine göre eski çağ Anadolu'sunda diplomasi ve uluslararası anlaşmalar ve editörlüğünü yürüttüğü Global South and Emerging Powers kitapları dışında yine çok sayıda makale ve kitap bölümü de bulunuyor. Ee, onlara da internetten inceleyebilirsiniz hocamızın eserlerini. Ee, şimdi kendisi bugün bizlere Ukrayna Savaşı'nın etkileri ve e, bu savaşa Çin'in bakış açısıyla ilgili bir seminer verecek. E, ben de tabii merak ediyorum, Çin çalışan e, bir diğer hoca <laughs> olaraktan kendisinin görüşleri e, önemli. E, buyurun hocam, söz sizde.
Çok teşekkürler, sağ olun Cemre Hocam. Öncelikle Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi öğrencilerine seslenme fırsatını bana verdiğiniz için size teşekkür ederim. Hem Stratejik Araştırmalar Merkezinize, Sayın Turgut Demirtepe hocamıza, size ve Gülce Uygun hocamıza teşekkürlerimi sunarak başlayayım. Ve bütün öğrencilerimizi de selamlayayım. Muhtemelen çoğunluğu uluslararası ilişkiler öğrencisidir.
Evet hocam, evet.
Dolayısıyla konuya zaten aşina insanlarla bir şeyler öğretmekten ziyade belki birlikte tartışarak bir şeyler öğrenme fırsatı da bulabiliriz. Çünkü aslında henüz tüm değerlendirmeleri yapacak kadar mesafemiz yok olaylara. Hali hazırda çatışmaların devam ettiği bir durumdan bahsediyoruz.
E, ama gene de söyleyebileceğimiz, yapabileceğimiz bir takım tespitler var. E, o da şu ki e, Rusya'nın e, Ukrayna'ya e, müdahale etmesinden bu yana askeri olarak ve istilanın başlamasından bu yana, bu da yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki, yani kırk üç gün olmuş. Bugün kırk üçüncü gün. E, yirmi dört Şubat iki bin yirmi ikide dünyanın değiştiğini, uluslararası sistemin değiştiğini söylemek mümkün. O günden bugüne e, olan olaylar e, gerçekten iki bin yirmili yılların ve hatta iki bin otuzlu yılların sistemini belirleyecek nitelikte gibi gözüküyor. Dolayısıyla biz bu açıdan dünyanın küresel sistemin tamamında ne tür etkiler yarattığını tartışma imkanı buluyoruz. Tabii ki Çin Halk Cumhuriyeti de sistemin niteliğini tayin eden güçlerden biri olduğu için Çin'in de bu olaya bakışı, tabii ki Rusya ile olan ilişkileri, A B D ile olan ilişkileri her zaman arka planda. Çin'in de bu olaya bakışı bizim için önem taşıyor. Dolayısıyla biz uluslararası ilişkiler hocaları olarak, siz de biliyorsunuz Cemre Hocam, biz bazı kalıplaşmış ifadelerimiz vardır. Derslerde sık sık Soğuk Savaş sona erdiğinden bu yana, on bir Eylül'den bugüne gibi böyle nefes arasında söylediğimiz cümleler vardır. Tıpkı bunlar gibi biz de bundan böyle Ukrayna Savaşı'ndan bu yana ifadesini sık sık kullanacak gibiyiz önümüzdeki on on beş yıllık süreçte. Türkiye'yi de etkiliyor, Çin'i de etkiliyor, Avrupa'yı da etkiliyor tabii ki olup bitenler. Şimdi biraz sondan başlarsak, savaşın kırk üçüncü günündeyiz ve Çin Halk Cumhuriyeti'nin şimdiye kadarki politikası hangi parametrelerle belirlendi diye bakarsak. Sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Çin'in politikası son derece esnek ve pragmatik. Aslında Çin stratejik muğlaklık politikasını devam ettiriyor. Ve yine şunu da belirtmek lazım ki bu savaşın çıkmış olmasından aslında çok da memnun değil. Uzun sürmüş, uzun sürüyor olması da onu mutlu etmiyor aslında. Çünkü Çin'in özellikle bu dönemde ekonomik ve siyasal istikrara var, ihtiyacı var küresel sistemde. Bunun sebeplerine değinme fırsatı bulacağım. Biraz sondan başlarsak dedik, bir hafta önceye gitmek istiyorum. bir Nisan tarihinde Çin Halk Cumhuriyeti ile Avrupa Birliği arasında bir zirve yapıldı. Ve bu zirvede konuşulan konular arasında tabii ki Ukrayna için yapılmadı bu zirve. Aylar öncesinden planlanmış bir toplantıydı. Ama tabii ki en yakıcı konu olduğu için Ukrayna'da sık sık gündeme geldi. Burada da aynı tavrı gördük. Çin Rusya'yı açıkça kınamıyor, açıkça destek oluyor mu o da tartışılır. Ama açıkça kınamıyor ve savaş kelimesini de kullanmaktan itinayla kaçınıyor hala.
Ve iç kamuoyuna verdiği mesajlarla dış kamuoyuna verdiği mesajlar arasında da bir e, aslında fark var. Bu etkinliğin afişinde kullanılan bir fotoğraf var. Pekin'deki Kanada Büyükelçiliği'nin fotoğrafı o. Kanada Büyükelçiliği e, duvarına e, işte Ukrayna'daki e, savaşta Ukrayna'yı destekliyoruz ifadesini kullanmış. E, dolayısıyla Çin'in iç kamuoyuna e, Batı dünyası da bir şekilde ulaşmaya çalışıyor kendi görüşünü anlatabilmek için. E, Avrupa'da bundan azade değil. Hem bu toplantıda hem ardından Xi Jinping'in yaptığı açıklamalarda şu ön plana çıktı. Çin'in Avrupa'ya verdiği mesaj, bağımsız ve otonom bir dış politikaya sahip olmanızı istiyoruz. Avrupa keşke bağımsız ve otonom bir dış politikaya sahip olsa. Bu aslında tersten baktığımızda A B D ile yakınlaşmanızdan rahatsızız demek. Yani A B D'nin e, izlediği çizgiden ayrı bir çizginiz olsa ne iyi olur e, mesajını e, verme e, fırsatı e, buldular tekrar. Aynı şekilde hem resmi açıklamalar dışında tabii ki Çin'deki basının büyük ölçüde devlet basını olduğunu e, ve devlet gazeteciliği yapıldığını biliyoruz. E, Global Times'ın yazılarına baktığımızda örneğin en son bu haftanın en güncel gelişmesi Kiev'in kuzey banliyölerinden birinde Buça'da yaşanan katliam değil mi? Bununla ilgili sosyal medyada dahil olmak üzere büyük bir e, haber savaşı devam ediyor. Bu mesela katliamla ilgili haberlerin Global Times'ta nasıl yansıtıldığına bakarsak hem Ukrayna'nın hem Rus tarafının e, söylemlerine yer vermekle birlikte e, sonuçta Rusya'nın tezlerini daha haklı gören e, bir tavır takınılıyor ve daha da önemlisi her fırsatta A B D eleştiriliyor. Yani esas mesele aslında biraz da bu. A B D'nin e, hegemonyası, tek taraflı politikaları, e, tırnak içinde Rusya'nın haklı güvenlik kaygıları, bunlar sık sık Çin basınında da e, gündeme gelen e, konular. Dolayısıyla iç kamuoyuna verilen mesajlar aslında Çin'in tam olarak da her iki tarafa da eşit mesafede durmadığını gösteriyor. Rusların, Rusya'nın söylemlerini tam olarak benimseyen bir tavır değil bu. Ama Rusya'nın söylemine daha yakın bir e, tavır ve daha da önemlisi bu fırsattan da istifade tekrar A B D'yi e, eleştirme imkanı her e, durumda olduğu gibi e, kullanılıyor. E, dolayısıyla Çin Kendisini doğrudan ilgilendirmeyen, kendisinden çok uzakta cereyan eden iki yabancı ülke arasındaki savaş aslında bu. Ama bu savaşı da değerlendirirken tabii ki aklındaki konu her zaman A B D ile Çin rekabeti ve bu prizmadan okuyor zaten olup biten e, olayları. Dediğim gibi Rusya'nın söylemini tam olarak benimsemiyor belki ama büyük benzerliklerin olduğunu ve bu fırsattan istifade A B D'ye olan yıllardan beri devam eden eleştirilerini tekrar ettiğini e, görüyoruz.